Türkiye'de erişilebilirlik sorunlarının en önemli yanlarından birisi bilgiye erişimdir.
Birleşmiş Milletler Engellilerin Haklarına İlişkin Sözleşme, bilgiye erişme hakkını temel insan hakkı olarak kabul etmektedir.
Bugün yazılı kaynaklara ancak yüzde bir oranında erişilebilmektedir.
iki bin on üç yılında Fas'ın Marakeş kentinde gerçekleştirilen diplomatik konferansta görüşülerek son hali verilen Marakeş Anlaşması'nın tam adı, kör, görme engelli veya başka bir nedenle basılı materyal okuma engelli kişilerin yayımlanmış eserlere erişiminin kolaylaştırılmasına dair Marakeş Anlaşması'dır.
Marakeş Anlaşması Mart iki bin yirmi bir tarihinde onaylanarak yürürlüğe girdi.
Anlaşma, basılı materyale erişimde engel yaşayan kişilerin bu materyalleri kullanabilmesine uygun formatta kopyalarını üretebilmesi, dağıtımı ve sınır aşan değişimini kolaylaştırmayı amaçlamaktadır.
Sözleşme, e, görme engelli bireylerin erişilebilir formatlardaki eserlere erişimini sağlamanın yanı sıra, e, yaptığı atıflarla, e, felsefik olarak da bir insan hakları metni olarak tanımlayabiliriz.
Anlaşma, sözleşmeye taraf devletlere iç hukuklarında erişilebilir format üretimi ve bunların ulusal ve uluslararası düzeyde dağıtımına olanak veren istisna hükümleri kabul etme yükümlülüğü getirmektedir. beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu, bir eserin işlenmesi, çoğaltılması, yayılması, temsili ve kamuya dağıtılmasına izin vermek ya da bunu yasaklamak hakkını eser sahibine vermiştir. Engelleri nedeniyle basılı materyalleri kullanamayan kişilerin yararlanmasına uygun kopyaların üretilmesi ve bunların dağıtılmasına izin verme hakkı da eser sahibine verilmiştir. Marakeş Anlaşması bu konuda istisna getirilmesini esas almaktadır.
Marakeş Sözleşmesi uluslararası düzeyde çok önemli bir e, hukuksal metin olarak e, Türkiye'nin de yolunu aydınlatmaktadır.
Anlaşma, görme engellilerin eğitsel, kültürel ve araştırmaya yönelik gereksinimleri için yayımlanmış eserlere erişimleri için doğrudan sınırlamalar ve istisnalar getiren fikri haklar alanındaki ilk anlaşmadır.
Sözleşme, taraf devletler için içerdiği zorunluluktan dolayı görmeyenlerin basılı materyallere erişimine olanak sağlama gücüne sahiptir.
Ama e, bunun gerçekten e, uygulanabilir hale gelmesi için kurumların, kuruluşların bu konuda üzerlerine düşen sorumlulukları, görevleri yerine getirmeleriyle mümkündür.